Arkadaşlar merhaba. Vize görüşmesinden çıktım. Çok mutluyum, heyecanlıyım. Çünkü vizemiz onaylandı. Uzun bir süreçti, heyecanlı bir süreçti. Bugün buraya geldim. Yani olup olmama ihtimali biliyorsunuz Amerikan vizelerinde onay biraz düşük. Ondan dolayı olacak mı olmayacak mı, kabul edecekler mi, etmeyecekler mi, böyle bir illaki bir stres, bir heyecan oluyordu. Allah şükür oldu. Hayırlısı inşallah bundan sonraki süreç. Bu bir adım, ilk adım olacak. Ben biraz süreçten size bahsetmek istiyorum. Çünkü şöyle, her geçen gün ana konularda değişiklik olmasa da bazı konularda gelişmeler, değişiklikler oluyor ki zaten ben Ankara'daki konsoloslukta görüşmemi yaptım. Burada da şöyle bir şey var. Hani zaten yeni bir binaya taşınmışlar. Çok güzel bir bina. Çekim yasağı olduğu için hani şu an size gösteremiyorum ama şu an Çukurambar'dayım. Yani çok yakınım. Binanın hemen arka tarafındayım. Burada yeni bir bina, güzel. Hani prosedürler falan çok da sıkıntılı değil. Biraz süreçten böyle özet olarak bahsetmek istiyorum. Mesela ilk önce biz kapıdan pasaportlarımızı verdik. Öyle söyleyeyim. Hani randevu saatlerine göre. Benim randevu saatim 9.30'tu. Mesela ilk önce 9 öncesi randevular gelsin dediler. Hani pasaportlarını alıp sonra sırayla içeri aldılar isimle. İçeri girdikten sonra işte X-ray'den geçiyorsunuz. Herhangi bir yanınızda akıllı telefon, işte akıllı saat, kulaklık tarzı, hatta kablolu kulaklık dahi olsa almıyorlar. Bu aklınızda bulunsun. Ve içeri X-ray'den geçtikten sonra binaya giriyorsunuz. Binada da işte DS-160 belgeniz, onay sayfanız ve tekrar pasaportunuzu ve bir tane de fotoğraf vererek arkadaşlar yönlendiriyorlar. Oradaki zaten çalışanlar Türkçe biliyorlar. İçeri yönlendiriyorlar. Ondan sonra bir sıraya geçtik. Orada parmak izi alındı. Parmak izlerimiz alındıktan sonra S şeklinde bir kuyruk oluşturulmuştu. O da 50-60 kişi vardı açıkçası. Aslında 16 tane banko olmasına rağmen 3 tane banko vize görüşmelerini yapıyordu. Vize görüşmelerini duyabiliyorsunuz. Yani diğer görüşmelerin hani konuşmalarını duyabiliyorsunuz. Zaten %60, %70 daha çoğunlukla yani Türkçe yapılıyor insanlar. Onları duyabiliyorsunuz. Vizeniz maalesef onaylanmadı ya da vizeniz onaylandı gibi bunları duyabiliyorsunuz. Zaten eğer başvuru sahibinin elinde pasaportu varsa onaylanmamış demektir. Diğer türlü pasaportu vermiyorlar. Kendileri vizeyi onayladıktan sonra Adresinize postalıyorlar. O şekilde işliyor süreç. Ve işte vize görüşmesinde bana ne sordular? Ben açıkçası kardeşimin orada olduğunu hani saklamak istemedim. Çünkü kardeşimin orada olması bazı kaynaklarda, bazı videolarda olumsuz bir bakış açısı oluşturabileceğini hiç söylemeyin gibi de söylüyorlardı ama ben bunu saklamayı doğru bulmadım. Çünkü sonuçta ben onu DS-160 belgesinde de belirtmiştim. Ne için gitmek istiyorsunuz Amerika'ya dedi. Nereye gideceksiniz dedi. Ben Kaliforniya'ya gideceğimi söyledim. Gideceğimi söyledim. Ne için gidiyorsun? Kardeşimi ziyaret için gidiyorum dedim. İşte kardeşiniz orada ne kadar süredir duruyor işte gibi sorular sordu. Ondan sonra yani dediğim gibi en fazla böyle 25 saniye, 30 saniye belki hani 30 saniyeyi geçmemiştir. 1 dakikayı bulmamıştır diyeyim. 1 dakikayı bulmadı. Ve vizeniz onaylandı. Hayırlı olsun. Yani tebrik ederim dedi. Ve güzel yani süreç bu şekilde işledi. Şimdi bundan sonra ne olacak? Tabii ki benim yani çok uzun soluklu bir süreç aslında. Evet, ben Amerika'ya yerleşmek istiyorum. Orada yaşamak istiyorum. İşte çocuklarımın geleceği için belki de orada bir altyapı kurmak istiyorum. Tabii bu kolay bir şey değil. Ben bunun da farkındayım. Hani evet, ben şu an ülkemde iyi bir orta halli bir konumda çalışıyorum. İşim falan iyi. Ama açıkçası bu ülkede ilerleyen aşamada çok gelecek göremediğim için, kendim için değil ama çocuklarım için bir gelecek göremediğim için onlar için daha iyi olabilir diye bir süre gidip orada zorluk çekeceğimin de farkındayım açıkçası. Yani hani bunlara göğüs gererek, bunları bilerek gideceğim gidersem de. Tabii bu bir süreç, bu bir hayal. Olup olmayacağı da belli değil. Kolay bir şey de değil biliyorsunuz. Hani Amerika'da tutup <laughs> yani kollarını açmış bizleri beklemiyor. Ne bir çalışma iznimiz var şu an herhangi bir. Ben turistik bir vize aldım, benim vizem. Ha tabii ki oraya gittikten sonra bunların değişmesi, işte vize kategorisi değiştirme, statü değişikliği gibi şeyler söz konusu olabilir. Bunlar için belli girişimlerde de bulunacağım. Olacak olmayacak. Zaten en minimum 3-4 sene daha buradayım. Hani işimdeki emeklilik sürecimi bitirmek istiyorum. Bir toplu parayla oraya gitmek istiyorum falan gibi şeyler. O detayları sonradan tekrar konuşuruz, anlatırım. Bu videoyu da fazla uzatmak istemiyorum açıkçası. Sadece size bu gelişmelerden bahsetmek istedim. Heyecanımı paylaşmak istedim. Yani uzun zamandır yapmak istediğim videoydu bu. Bir taraftan <laughs> YouTube hani çekmek istiyorum. YouTube videoları çekmek istiyorum. Hatta bununla ilgili beni tanıyanlar sen bu işlere geç bile kaldın falan diyen arkadaşlarım, tanıdıklarım oluyordu. Ama ben biraz ekrandan Önünde olmaktan çok mutlu olamıyorum. Bakın, hani siz de şu an dikkat ederseniz ekrana yani <laughs> bakamıyorum. Biraz utangaçlık var açıkçası. Çekingenlik var. Belki ilerleyen süreçte ben buna da alışabilirim. Bilmiyorum. Bakalım ne olacak? Belki de bu <laughs> videoyu çekeceğim. Belki hiç yayınlamayacağım ama bununla ilgili bir süreç başlattım. İnşallah olur. Dediğim gibi bunu düşünenler için yani bu süreci Amerika'ya gitmeyi, gezme amaçlı, yerleşme amaçlı olacaklar varsa, yapmak isteyenler varsa bu da onlar için bir belki rehber olabilir, küçük bilgi olabilir. Çünkü şöyle, ben şu an 6 Şubat 2024, yani belki de en güncel video bu olacak attığımda. Onun için bu gelişmeleri bu şekilde takip edebilirsiniz. Ben de gelişmelerden size haberdar ederim. Kendi yaptığım başvurularla alakalı, değişikliklerle alakalı. DS-160 formunun doldurulması, bu aşamaya nasıl gelindi falan, bunları da daha sakin bir ortamda çekip tekrar inşallah yüklerim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bana destek olursanız sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.